İyice çoğalmışlar. Şimdiden buralarda görünmeye başladılarsa kış çetin geçecek demektir. Sürekli oradan çıkıyorlar zaten arkadaşlar. Önceki videoları izleyen bilen bilir.
<laughs> Yapma, yapma, yapmayın. Yapmayın oğlum, niye böyle yapıyorsunuz lan?
Merhaba arkadaşlar. Köpeklerin mamasını verdim, yediler, direkt uyudular. Güneş de güzel vuruyor. Sabah sabah tam karşıda bir kurt gördüm arkadaşlar. Kurtlar bu sene çok. Geçen seneden daha fazla. İyice çoğalmışlar. Şimdiden buralarda görünmeye başladılarsa kış çetin geçecek demektir. Tam o aradan yukarıya doğru tilki ini var, oraya doğru geçti. <clears throat> Sürekli oradan çıkıyorlar zaten arkadaşlar. Önceki videoları izleyen bilen bilir. Vaşağı, kurdu, tilkisi, domuzu, kartalı, tavşanı hep oradan çıktı. Sansarı hep orada arkadaşlar. Kurt dereyi kendine gizlemek için kullanıyor, o taraftan geliyor. Ya burada gözüne kestirdiği bir şey var. Belki de yavru köpekler için geldi, bilmiyorum. Ya da çok aç kaldı. Dere diplerine doğru tavşan, ne bileyim, keklik meklik mi arıyor? Tavuk yemeğe mi geldi? İleride tilki ini var, tilkilere doğru mu gitti? Beni görünce o tarafa gitti. Bilmiyorum artık, aç kalmışlar yani. Çektiğim diğer videolar hep aynı yer. Hep aynı yeri kullanıyorlar. Yine oradan çıktı. Bu kış çok güzel videolar çekeceğimi düşünüyorum. Zaten sadece iki yerden geliyorlar. Ya karşıdan ya da buradaki meşenin arasından. Köpeklere pusu atıyorlar. Kurdun biri köyün içinden meşeye doğru kaçıyor. Videoda da var. İçeride diğer kurtlar bekliyor köpekleri düşürmek için.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Bunlar da bugün kötü kavga etti arkadaşlar. Burnu kanamıştı. Tombik de kulağını sallıyor sürekli. Kafasını sallıyor. Kulağından ısırmış. Tombik'i kötü ısırmış. Bu da çok ters, çok agresif. Bakışlara bak. Bir deliliği var bunun arkadaşlar. Acayip ters. Aşırı sinirleniyor sinirlendiği zaman. Bir de şu iştahı açılsa çok güzel köpek olacak. Bunun soyunun aşırı koruma içgüdüsü var. İnşallah milleti ısırmaz. Tombik yedi yedi şişti yine yattı. Sen de git yat haydi. Heh. Kavga etmeyin oğlum siz. Birbirinizi sevin, birbirinizi tutun.
Bir tane bez parçası için birbirine girecek bak. Psikopat bücürler. Tombik'in büyümesi gözle görülüyor da. Bu sıskayı anlayamadım. Ulan sıska. Sıska canavar gibi. Biraz kilo alsa çok iyi olacak. Gel. Tombik gel. Gel, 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 gel. Gel. <laughs> Tombik. Tombik. Kanka oldular. Oynaya oynaya büyüyecekler. <laughs> Tombik'in suratı çok güzel. Acayip komik, yaramaz. Hiç rahat durmuyorsun Tombik. Bizi aldı mı çok sinirleniyor Tombik. Sabah kavga etmişler zaten. Birinin burnu kanıyordu. Tombik de kulağını sürekli sallıyor. O da kulağından tutmuş. Ama hala aynı. İkisi de hala birbirine gidiyor. Kulağını salladı yine. İkisi de giderli. Bebek.
<laughs> Tombik. O bezi alayım yoksa bunlar böyle böyle kavga edecekler. Bez yok, bez burada. Yok, bu bez olmadan da bulaşıyor. Tombik. Yapma, yapma, yapmayın. Yapmayın oğlum, niye böyle yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere.